Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Reels'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda hiç kimse yok şu anlık. Ne yapalım şimdi? Arkadaşlar o size birinci, ikinci bölümlerde de kasma vardı. Hatırlarsanız birinci bölümü çekemeyeceğim. İkinci bölümde zaten yorumlar kısmında demişim arkadaşlar, ne yazık ki birinci bölüm gelmeyecek çünkü kısa diyorum, uzun zaman olduğundan demişim. Ya ne yapalım, o şey olduğundan bir ödülümüz varmış, ona bakalım. Uf, ne de hızlı konuştum ha. Alsana kardeşim. Ha bak şey donma var ya. Birinci bölümde de demiştim arkadaşlar. Onda şey hatırlatmam yani birinci bölüme yayınlanmayacak çünkü biliyorsunuz az önce nedenini söyledim. İkinci bölümde neden sınırsız param olduğunu söylemiştim. Kısadan özetlemiştim şeyi birinci bölümü. Şimdi de söyleyeyim, bana arkadaşlar bana sponsor olmuştu cepte. O yüzden sınırsız param var. O, işte ne diyeceğimi de bilmiyorum ki. Tabi Real Style'in 3. bölümüyle onu demeyi unuttum ya. Hemen 3. bölüme daldım. Evet arkadaşlar, Real Style oynuyoruz. Şimdi Fight Modus diyelim. Arkadaşlar hatta şöyle bir şey diyecektim. Ben Championship'i bitirdim. Kolayca bitirdim dün akşam. Ona göre yani videosunu da getiremeyeceğim ne yazık ki. O yüzden ne yapalım, boşver. Şimdi dur. Ben şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Neydi onun adı? Adam'ı alacağım. Zeus'la dövüştüreceğim. Uf, başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım ağrıyor. Başım ağrıyor, başım ağrıyor, başım ağrıyor. Tamam, Adam'ımız arkadaşlar. Yılbaşı şeyinden. Acaba neden hala yılbaşı bitti yani. Hatta yani yılbaşı bitti. Şimdi Zeus'la gidiyoruz. Şuradan da bir tane kalkan alayım ben. Bir de kalkan deneyelim. Sabahtan beri şey yapıyorum. Çalışıyorum. Yani fight de kardeşim, fight de fight.
Şimdi başlıyoruz. Şöyle bir hilemiz var arkadaşlar. Tam başlıyor dövüş. Şimdi bir resume var. Game pause, yani durduruyorsunuz oyunu. Resume diyorsunuz. Sonra bak böyle kendi kendinize hareket edebiliyorsunuz. Tamam bir dur ya. Şöyle özel gücümüzü kullanalım ben. Tamam, kendi gücüme düşürdüm Zeus şimdi. Belki yenme şansımız olur. Bence düşük. 3092 oldu gücümüz. Ay, onun gücü. Şimdi. Benim de en sevmediğim şey bunun kolları uzun. Kolayca vuramıyorum o yüzden. Zeus'un kolları uzun. Ya benimkisi değil. Herhalde yeneceğiz bu sefer. Şuradan da şunu kullanayım. Dur lan. Hadi. Ha. Bu kırmızı olan benim arkadaşlar, ona göre yani. İnce olan. Yendik herhalde. Yendik arkadaşlar. Hiç sorun yok. Lan bir dur. Bitti arkadaşlar. Artık bizim zafer. Şampiyon Adam. Hadi görüşürüz. Hadi. Ha, maksimum damage. Hadi bay bay. Adam win. Hadi hadi. Yendik. Şöyle. Şimdi bir de şansımız belki videoda açılır diye arkadaşlar Mr. Pack, yani Mr. Card açalım. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar, bir de size bir şey diyeceğim. Bir mobil oyun var Dragon City diye. Ya ona başlasam mı başlamasam diye size soracağım. Tabii yorum atmayacağınızı da biliyorum. Yani eğer atabilirseniz atın. Ya Dragon City böyle şey, belki bilirsiniz. Facebook oyunu. Clash of Clans gibi ama ejderhaya benzer. Yani ejderha şeyi. Kendi köyünü falan yaratıyorsun. Yani Türkçesi ejderha şehri yani. City şehir demek. Dragon'da ejderha demek. Ejderha şehri demek. Türkçesi öyle yani. Ejderha şey yapıyorsunuz. Ben de şu an onda yumurta çatlamak üzere herhalde. Hatta Dragon City ejderhalarınız sizi özlemiş. Ay seni özlemiş. Ayrıca çok da açlar. Bende yemek mi vardı? Şimdi aynen. Bir de şey değiştirelim. Robot değiştirelim. Touchdown yok. Touchdown istemem. Albino desek yok. Ona robot. Şu şeyi Twins Teens'i alayım. Ben Twins Teens'le hiç oynamadım. Şuralarda bir yerlerde. Ha, Twins Teens 192. Bu tam Upgrade değil herhalde. Full upgrade değil mi? Full upgrade, tamam. Bayağı bir güçlü. En sevdiğim bir tane var. O da çıkarsa. Noisy Boys. Noisy Boys. Tam şey değil o. Upgrade. Full upgrade. 150 gold ver gitsin. Başım ağrıyor. Dün iki tane, bugün iki tane çektik. İlk video çektiğimizde neydi? Ne çekmiştik bugün ilk videomuz? Yeni DC Comics. Şimdi Rastel çekiyorum. İkinci video tamam. Full Pro'da şimdi Ambush'a gidelim. Ambush'u bir yenelim. Aa, bunu yenerim ben. Bu kolaymış.
Ama bunun da canı doluyor ama. Benimkisi Japon robotu. Touchdown Amerika Birleşik Devletleri. Şunu beğeneyim ya. Hiç uğraşmak istemiyorum var ya. Ya canın dolmasın ya. Canın dolmasın ya. Lan bir dur. Ya keşke benim canım da dolsa. İşte benim gücüm bu arkadaşlar. Pat pat. Noisy Boys. Şu anda özel gücünü yapan. Oo, pat yere serdim. Yere seren az önce bendim. Ya yetti aga. Lan bir dur. Adam hasta. Oo, şu an en sevdiğim film var. Neydi onun adı? Neydi lan adı? Neydi onun adı? Yok paramparça değil. Şu neydi lan onun adı? Ya yeni başlamış ya. Önceki hafta. Neyse boşver. 2000'lerde çoğaldı. Lan geber. Geber. Geber uşağım geber. Geber lan. Sen istedin kardeşim, ben ne yapayım Allah Allah, gebermeyi sen istedin. Hadi bay bay. Bakın şimdi. Bak nereleri götürecek, nereleri. Bakın bakın. Benim şu anda benim canavarım ya. Ay robotum yapıyor. İlk kol, sonraki kol, sonraki kafa. İşte Noisy Voice'um bu benim. Ben yaptım bunu, ben yaptım. İki kol bir kafa. Noisy Boys wins. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ne yapalım? İyi günler, iyi <laughs> neyse bay bay.